Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram işlem engellendi hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aslında o kadar basit ki yani çözümü söyleyince diyeceksiniz ki ya böyle miydi, bu kadar mıydı diyeceksiniz. Hemen geçelim arkadaşlar. Şu an benim engelim yok ama ekranda çıkan fotoğrafı görüyorsunuz arkadaşlar. Sizde öyle bir engel geldiyse birazdan kaldıracağız o engeli. Çok basit bir şekilde direkt kalkacak yani, beklemeyeceğiz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, bazı engeller oluyor tarihli engel. O tarihli engele ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar. O tarihi kesin beklemeniz lazım. Ama tarihsiz engel geldiyse kaldıracağız arkadaşlar. Şimdi çözümümüz çok basit arkadaşlar. Profile gelip ayarlara geliyorsunuz. Buradan şifreyi değiştir diyorsunuz. Şifrenizi değiştiriyorsunuz. Şifrenizi değiştirdikten sonra arkadaşlar telefonunuzu kapatıyorsunuz. Ve beş veya on dakika sonra tekrardan açıyorsunuz ve geliyorsunuz. İşlem engellendiğiniz çözülmüş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.